Ortofoto verisiyle deprem sonrası hemen akabinde oluşturulan ortofotonun karşılaştırılması sonucu belediye ve ilgili kurumlar bu tür verileri ilk olarak kullanmak isterler. Çünkü birçok çalışmada en alt ürün olarak hani kullanılan verilerden bir tanesidir bu.
Bu da depremin boyutunu.
Hı hı. Şöyle söyleyebiliriz. Yani bu görselde depremin aslında sadece Kahramanmaraş ili için ne derece GNSS ağı noktalarımız vardır. Bunları haritada konumlarıyla görmektesiniz ve gördüğünüz diğer kırmızı hatlar da fay hatlarıdır. Depremin hemen sonrasında ilgili noktalarda yapılan test ölçümlerinde, hasar tespit çalışmalarında Ekinözü noktamızın 4 metre 65 santim civarına kaydığı görülmektedir. Tutka noktalarından da Hatay'da 2.49 ve 2.84 santim bazında kaydığı görülmektedir. Bu kaymalar fay hattının merkezinde çok daha fazla, fay hattından uzaklaştıkça çok daha az olmaktadır. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğümüz olarak yaşanan felaket sonrasında hemen akabinde merkez teşkilatımız ve taşra teşkilatımız olarak hızlı bir reaksiyon aldık ve mobil ekiplerimizle birlikte söz konusu depremin etkilediği illerde saha çalışmalarına anlık olarak başladık. Bu çalışmalar kapsamında hem görüntü alımları hem de saha çalışmaları koordineli bir şekilde ve diğer kurumlarla birlikte ortak çalışmalar yürütülerek sonuç ürünler elde edildi. Bu sonuç ürünler söz konusu altyapı çalışmalarında kullanılmak üzere hızlı bir şekilde üretildi ve bunun akabinde de daha hassas veriler aynı şekilde üretilerek karar destek mekanizmalarına, deprem sonrası yapılacak olan çalışmalara altlık teşkil etmek adına kurumumuz tarafından doğrudan fiziksel olarak ya da web servislerle sunulmuştur.
Bizim saha çalışmalarımızda yapılan ölçümler neticesinde TUSAGA ve TUTKA noktaları kapsamında yapılan çalışmalarda çarpıcı sonuçlara ulaşılmıştır. Afetin büyüklüğünü gösterebilmek adına noktasal olarak en fazla Ekinözü'nde TUSAGA noktamızda 4,65 metre civarında konum hasarı tespit edilmiştir. Hatay'da da TUTKA noktalarımızda 2,5 metrelere varan konum hasarları söz konusu olmuştur. Bunlar konum bazında gerçekleşen hasarlardır. Fay hattında olan noktalarımız çok daha fazla etkilenmiş ama fay hatlarından uzakta olan noktalarımız çok daha az etkilenmiştir. Tabii bu noktalar tesis anlamında da yıkıcı bir etkiyle sarsılmıştır. Bu anlamda hızlı reaksiyon göstererek kurum olarak gerekli tüm tesis ve altyapı çalışmaları tamamlanmış ve tüm noktalarımız işler hale getirilmiştir. Bu az önce de bahsettiğim gibi fay hattında olan tüm doğal ve yapay tesisler bu minvalde bir konum hasarına uğradığı öngörülüyor. Yapılan çalışmalarda da çeşitli parsel ve tesis ölçümlerinde, detay ölçümlerinde bu tür kaymaların söz konusu fay hattı üzerinde net olarak görüldüğü, fay hattından uzaklaştıkça 4 metrelerden 2 metre, 1 metre, işte 50 santimlere kadar düştüğü gözlemlenmiştir. Yapılan ortofoto üretimlerinde sadece meskun sahalarda değil, gayrimeskun sahalarda da, tarımsal alanlarda da fay hattının kırılmasından kaynaklı yüzey değişikliklerinin yaşandığı ve bunların ortofotolarla tespit edilerek gayrimeskun sahada da ciddi hasar tespit çalışmalarına altlık teşkil eden ortofoto üretimleri kurumumuzca da gerçekleştirilmiştir. Orada biz alansal olarak bir konumda düşeyde ve yatayda bir ölçümden ziyade daha çok sürekli ölçüm yapan tesis noktalarımız var. TUSAGA aktif noktalarımız var. Buralarda bu tür ölçümler yapılmıştır. Gayrimeskun sahada tam olarak konumsal anlamda bir hasarın olup olmadığıyla alakalı detaylı bir ölçüm yapılmamıştır. Çünkü öncelik gayrimeskun sahalarda genelde insanların daha çok yaşadığı alanlarda diğer kurum ve kuruluşlarla birlikte öncelik olarak karar verildiği için bu alanlarda çalışılmıştır. Bu tamamıyla Diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla ortak bir şekilde hareket ederek söz konusu alanda istendiğinde hızlı bir aksiyon gerçekleştirip istenen sonuç ürünleri elde edebilme kapasitemiz son derece yüksek. Hem merkez teşkilatımız hem de taşra teşkilatımız kuvvetli olduğu için bu tür çalışmalarda hızlı sonuçlar alabiliyoruz. Eğer bizden istendiği takdirde gerekli hareket mekanizmaları ve koordinasyon sağlanarak istenilen sonuç ürünler elde edilebilecektir. Üç boyutlu şehir modelleri ve kadastro altlıklarının oluşturulması işlerinde üç boyutlu şehir modelleri üretildi. Birçok depremde etkilenen ilimize ait üç boyutlu şehir modellerimiz var deprem öncesinde. Bu deprem sonrasında yapılan çalışmalarla birlikte yapı stoğunda ne gibi değişimler oldu, ne gibi yıkımların olduğu detaylı bir şekilde analiz edilebilmekte ve bu tür veriler de ilgili kurum ve kuruluşlara servis edilebilmektedir.